Değerli izleyenler, Beşiktaş'ta gündem aynı zamanda transferler olacak elbette. Önümüzdeki sezon için yavaş yavaş yapılanmaya başlanılıyor. Yani en azından gündemdeki isimler bir hayli güçlü diye düşünüyorum. Üçlü atak başlattı. Evet, stoperde hedef Everton'lı Yerry Mina'ymış. Menajerini İstanbul'a e, çağırmış yönetim. Golcü Jimenez için de yeni haftada resmi girişimler başlanacakmış. Aynı zamanda on numara için de Lingard'a da, Lingard'dan da yorum, özür diliyorum, yanıt bekleniyormuş. Beşiktaş dolu dolu mu geliyor, ne dersiniz? Hadi o günle birlikte, Ogün Şahinoğlu ile birlikte sohbetimize koyulalım. Ogün günaydın, iyi pazarlar.
Günaydın, günaydın Deniz, iyi yayınlar, iyi programlar.
<laughs> Seni bu saatte uyandırmışız gibi bir his var içimde. <laughs>
Yok, yani dün ben Azerbaycan'daydım.
Hı hı.
Ee, gece geldik malum. O yüzden belki biraz yorgun görünüyorsam kusura bakmayın.
Doğru. Ya bomba gibisin. Gayet iyi görünüyorsun. Her zamanki yakışıklılığın, her zamanki içtenliğin, samimiyetinle programımıza renk kattın.
Diyorum.
O mavi, umudun rengi maviyle e, renk katmış oldun gerçekten o gün. Nasıl geçti Azerbaycan? Güzel miydi?
Vallahi ş- şöyle söyleyeyim, hani hiç sanki Türkiye'den dışarı çıkmamış gibiydik. Ee, ben açıkçası bir fark göremedim.
Öyle mi? Bir birazcık böyle hafif bir karışıklık, daha doğrusu karışıklık demeyeyim de hani Rusya'nın da etkisinin hafif olduğunu ben hissetmiştim.
Yani İstanbul, evet, yani
Mesela Rus mutfakları çok fazla, çok güzel lokantaları falan var. Sokakları evet biraz mesela hafif bir Paris havası almıştım. Vallahi abartmıyorum değerli izleyenler. Gerçekten caddeleri falan. Ya o gün yalan mıyım söyler misin? Hafif bir sen gitmişsindir Fransa'ya. Hafif bir Fransa havası da yok mu Azerbaycan'da? Budapeşte havası da var.
Fransa'ya Fransa'ya gitmedim açıkçası ama yapılar itibariyle Orta Avrupa'ya birazcık benzetebilir. Yani Doğu, Or- Doğu ve Orta Avrupa'da yani o, o mimari, her şeye bir mimari katma arzusu olduğunu hissediyorsunuz o şehirde, Bakü'de.
Benziyor değil mi? Hı hı.
Ee, çünkü her bina yani özellikle. Bizde mesela bence bizde o kadar dikkat edilmiyor.
Hı hı.
Kendilerinin yaptıkları yapılarda e, daha dikkat çekici, böyle daha gösterişli yapmak istediklerini hissediyorsunuz, fark ediyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
E, şöyle ben
Şimdi ben her oraya giden yorumcu ve muhabir arkadaşlarıma soruyorum. Ne yediniz, ne içtiniz, nesi meşhur Azerbaycan'ın? Ben biliyorum ama benim dilim yandı. Ağzım yandı, söylemeyeyim. Buyur.
Vallahi ben öyle meşhur bir şeyini yediğim yemedim açıkçası. Bir gün kaldık zaten. Ee, çok fazla da açıkçası gezme fırsatı bulamadık.
Hı hı.
Biz sahil bandında, işte Bakü'nün merkezinde vesaire. Hani o yüzden söylüyorum ben şöyle İstanbul'dan hiç çıkmamış gibiyiz. Zaten herkes de kendi dilimizde konuşuyoruz.
Hı hı hı.
Çok rahat.
E, birbirimizi çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. E, okuduğunu, yazdığını, çizdiğini, etraftaki her şeyi rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Çok içtenler, çok güler yüzlüler hakikaten.
Onun dışında, evet, zaten Türkiye'den geldiğinizi öğrendikleri andan itibaren gösterdikleri sevgi ayrı oluyor. Onun dışında zaten şehrin her köşe başında Deniz, dün yani ondan önceki iki gün boyunca yani şehrin her kö- köşe başında bir Azerbaycan bayrağı, bir Türkiye bayrağı yan yana, ikisi yan yana.
Hı hı. Tam bir dostluk maçı.
Türk bayrağı, Azerbaycan bayrağını hiç ayırmıyorlar. Hep yan yana. Ee, hani sen dedin ya işte yemek vesaire. Restoranlarda mesela hep Türkçe şarkılar.
Çok güzel restoranları ama hakikaten muhteşem.
Ee, bizim bizim biraz farklı gitmiş oraya şarkı konusu.
Hı hı.
Ee, onun dışında yani Türkiye Azerbaycan formaları, tişörtleri vardı böyle yarısı Azerbaycan yarısı Türkiye Türk.
Hı hı hı.
Ama bunu kafanızı çevirdiğiniz her yerde görebilirsiniz.
Tatlı.
Ee, orada yani Azerbaycan bayrağı neyse Türkiye bayrağı o, Türkiye bayrağı neyse Azerbaycan bayrağı o. Her iki millet içinde o anlamı taşıdığını hissediyorsun.
Neyse, eğer biz de bir gün zengin olursak sevgili Ogün, Azerbaycan'a havyar yemeye gideriz o zaman. Havyarları çok meşhur.
Aa, bilmiyorum. Bunu senden öğrenmiş olduk işte. <laughs>
Dünyanın en iyi hayvan e, üreticilerinden bir e, birisi Azerbaycan hakikaten. Ama tabii iyi havyar yememiz için de biraz e, neyse belki.
Tamam. Deniz Tatar gurme bilgiler.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, sen aylar önce şöminenin önünde yayın yaparken benim de umarım şömineli bir evim olur demedin mi? <laughs> İnşallah günün birinde.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum bir günün birinde inşallah biz de Azerbaycan'da bir havyar yeriz. İnşallah. Peki geldik hadi Beşiktaş'a. Beşiktaş'ı nasıl buldun? Önümüzdeki sezon için e, umudun, ümidin arttı mı? Neler düşünüyorsun?
Ya şöyle, e, bir kere her şeyden ziyade maçın atmosferi mükemmeldi. Yani şu an ekranlarda karşı tribüne bir boşluk görünüyor ya mesela. İzleyenler de baktığında onu görüyor, sen de görüyorsundur. Onun dışında bir boşluk yoktu stadyumda. O da V I P bölümünün olduğu yer zaten. Çünkü ben maçtan bir on dakika kadar erken çıktım.
Hı hı.
Mesela stada giremeyen insanlar vardı. Bariyerlerin dışında bekliyorlardı. E, bilet yoktu çünkü. Tüm biletler satıldı. O V I P'de de biletler satıldı. Sadece V I P'de e, birazcık boşluk vardı. Stadyumda otuz bin kişi vardı Deniz. Çok kıymetli. E, şehirde zaten iki gün boyunca Beşiktaş'ın e, o şehre gelişinin, Azerbaycan'a gidişinin e, heyecanı, coşkusu hissedildi, yaşandı. Her yerde zaten Beşiktaş ve Sabah arasında oynanacak e, maçın afişleri, billboardları, reklamları vardı tüm şehirde.
Hı hı.
E, orada coşku hakimdi. Stadyuma da yansıdı. Çok güzel pankartlar vardı, çok güzel mesajlar vardı. E, depremden etkilenen şehirlerin e, anısına orada pankartlar açıldı. Onun dışında iki devlet, e, tek millet pankartı vardı.
E, atmosfer harikaydı. Bu oyuncuları da sirayet etti bence. Maç çok hızlı başladı. Ama maça hızlı başlayan Beşiktaş değil, Sabah Futbol Kulübü'ydü. Ee, yani başlangıçta iki gol, biri sol tarafta Beşiktaş'ın biraz hatasıyla kaynaklanan. Ee, iki gole Beşiktaş bir şoka uğradı. Yani her ne kadar hazırlık maçı olsa da Şenol Hoca için fark etmez. Hazırlık maçlarında oyuncuların çok ciddiye alıp ona göre oynamasını ister. Bunu Atletico Madrid maçında e, göstermişti zaten Beşiktaş. Ne kadar ciddi bir şekilde oynadı o maçı e, ve e, galip gelmişti.
Hı hı.
Yani Şenol Hoca için ortada bir maç varsa maçın önemi yok. Takım iyi oynamalı, galip gelmeli vesaire demiyorum. İyi oynamalı. Herkes e, ortaya varını yoğunu koymalı, mücadele vermeli. Hazırlık maçı ya da
Hı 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 hı. Şimdi dostluk maçı olduğu için, kardeşlik maçı olduğu için aslında çok e, önümüzdeki yıl için ya da ne bileyim, şu haksızlık etmiyorum elbette, güzel bir mücadele sergilediler ama e, Beşiktaşların merak ettiği göstergelere sahip bir maç değildi diye düşünüyorum. Sonuçta Beşiktaşların aklında şu anda net olarak şu var. Önümüzdeki sezon için nasıl bir kadro kurulacak ve bu kadroyla biz şampiyon olacak mıyız?
Beşiktaş e, yönetimi ve teknik ekibi, ben şunu açıkça söyleyeyim. Beşiktaş şampiyon olamazsa konferans ligine gidecek.
Hı hı.
Konferans ligini alabilecek bir kadro kurma peşinde. Konferans liginde finale doğru gidebilecek bir kadro kurma peşinde. Çünkü o ligdeki e, finale çıkan takımlara bakarsanız Beşiktaş'ın onlarla yarışamaması, e, yani hani yarışması çok doğal, yarışamaması da hani e, garip gelir bana. Çünkü bütçeler ortada, yani yılda kırk elli milyon euro oyunculara maaş ödenen bir kulüpte siz de iyi, iyi kadrolar kurabilirsiniz. E, dolayısıyla Beşiktaş gelecek sezon kadrosunu güçlendirecek. E, sadece lig şampiyonluğu değil, artık Avrupa'da da başarı istiyor. Çünkü Beşiktaş Avrupa'da son başarısını Şenol Güneş getirdi.
Hı hı. Evet, Şenol Güneş'e de bu konuda güveniyoruz aslında.
Şenol Hoca
Hem zamanında milli takımın da başındaydı değil mi?
tabii ki
Vizyonu hep, e, yönü hep o taraftaydı. Evet, lig şampiyonluğu çok önemli ama teknik direktörlerin kırılma noktası oluyor. Ligde çok iyi giderken Avrupa'yı kesmeleri. E, dün de o bahsetti aslında. Şenol Hoca da bundan bahsetti. Avrupa'da olmak istiyoruz biz de de.
kesinlikle Avrupa'ya kafaya koydu Şenol Hoca. Çünkü Beşiktaş'ın coşkuyla ayağa kalktığı dönem e, haklı.
Hı hı.
Evet, lig şampiyonlukları çok kıymetli ama Avrupa başarıları hala e, zihinlerde. Namağlup gruptan çıktı. Sezonu hatırlayın. E, Şampiyonlar Ligi'nde onun bir sonraki sezon yine Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktı. E, o Beşiktaş taraftarında yıllardır bir hasret gibi oldu artık. Yani Şenol Hoca'dan sonra gelen hiçbir teknik direktör Beşiktaş'ı Avrupa'da tur atlatamadı, eşik atlayamadı Beşiktaş. Abdullah Avcı da aynısını yaşadı. E, Sergen Hoca da Şampiyonlar Ligi'nde bunu yaşadı. E, ve yani kötü mağlubiyetler, kötü izlenimlerle Beşiktaş ayrı.
Hı hı.
Avrupa macerasına. Şimdi bunu da toparlamak istiyor. Kıymetli. E, dolayısıyla gelecek bir konferans liginde hedefe de ulaşabilecek bir takım e, kurma arzusunda Beşiktaş. Sağ stoper transfer edecek, altı numara edecek. E, Dele Alli'nin yerine bir on numara tarzı bir oyuncu transfer edecek. Onun dışında sol kanatta N'Koudou gidiyor. Sol kanatta da bir oyuncusu olacak Beşiktaş'ın. Redmond'ın kalma ihtimali gitme ihtimalinden daha düşük söyleyelim. Yani hani Beşiktaş taraftarına umut vermek isterdim ama şu anki tabloda hangisi bir adım önde derseniz gitme ihtimali daha düşük.
Evet. Hı hı.
Çünkü eşi biraz İngiltere'ye dönme arzusunda. Dolayısıyla Redmond'da giderse sağ kanada da bir transfer gelecek. E, bunun Rosier'si var, sayısı var. Yani teklif alabilecek potansiyel oyuncular bunlar ki durumları sürekli soruluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Muleka var. Muleka Beşiktaş'ın belki de en formsuz oyuncularından ama en çok teklif, resmi teklif alan oyuncusu. Dört ayrı ülkeden dört farklı kulüp Muleka için teklif yapmış durumda.
Peki.
E, dolayısıyla Beşiktaş yedi sekiz oyuncu bandında transfer yapacaktır.
Daha Beşiktaş'a dair konuşacağımız çok günler olacak önümüzdeki günlerde sevgili Ogün. Seni de çok yormak istemiyorum. Hem yol yorgunusun hem de yoğun bir pazar olacaktır senin için de. Çok teşekkür ediyorum o güzel yorumların için.
Ben de teşekkür ediyorum. Son olarak bugün e, Anneler Günü.
Hı hı.
E, Anneler Günü atlamadan olmaz elbette. Çünkü bizim için en önemli insanlar, en önemli varlık olarak tanımlıyorum ben anneleri.
Kuşkusuz. Hı hı.
E, önce anneme, sonra tabii ki eşime, e, sonra da tüm anne adaylarına ve kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutlarım.
Çok teşekkürler Ogün. Güzel bir pazar diliyoruz sana ve ailene.
Ben de görüşmek üzere.